Üstün hizmet ödüllerimizden ikisini takdim etmek istiyoruz efendim. Ee, Nuh'un Ankara Makarnası Genel Müdürü Sayın Şemsettin Aktuğlu'yu ödülünü almak üzere davet ediyorum ve Sayın Samet Serttaş da e, lütfen alkışlarınızla sahneye geliyor. Ödülü takdim etmek üzere GIFT Yönetim Kurulu Başkanı Sayın e, Doktor Samet Serttaş da sahnede yerini alırken Şemsettin Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık efendim. Üstün Hizmet Ödülünü Samet Bey e, buyurunuz lütfen takdim edecekler.
Şimdi bizim tabii GIFT olarak geçen sene de başlattığımız gıda sektörüne üstün hizmetleri olan insanlara ödüller takdim ediyoruz. Tabii Şemsettin Bey gerçekten en az elli yıldır gıda sektörünün, elli üç yıldır gıda sektörüne çok büyük hizmetleri olmuş.
Maşallah.
Şimdi bu sek- bir sektörü sektör yapan, anlamlı kılan, üstün kılan o sektöre hizmet edenlere takdir edip teşekkür etmek.
Değil mi?
Biz Şemsettin Bey'e bir takdir ve teşekkür borçluyuz.
Kesinlikle.
elli yıldır Türkiye'deki makarnacılık sektörü ki şu anda dünya makarnacılık sektöründe ihracat ikincisi, çok büyük bir e, başarı gösteriyor. Ben o yüzden GIFT e, Yönetim Kurulu olarak bu üstün hizmet ödülünü size vermek istiyorum efendim.
Kutluyoruz. Sayın Şemsettin Aktuğlu'yu efendim buyurun. Buyurun lütfen.
İnsan doğar. Birinci ihtiyacı nedir? Doymak. Ama biz ona doymak de, de, diyerek yanlış bir ibare şey kullanıyoruz. Aslında beslenmek dememiz lazım. İkincisi giyinecek. Giyindikten sonra üçüncüsü, barındıktan sonra üçüncüsü e, şeyde e, barınacağı ülkede ülke şey barınacağı bir e, mekan lazım giyimde, giyimden sonra. Ama biz bunların neresindeyiz? Bunu çok tartışmamız lazım. Onun için Atatürk'ün hikayelerini dinledikçe bir daha bir daha hayran oluyorum ben. Onun için çok eğitimin çok önemi var. Maalesef eğitimimiz, üniversitelerimiz eskiden on beş yirminci seviyelerdeydi dünyada. Şimdi üzülüyorum. Eğitim seviyesini tekrar eski haline getirmemiz lazım. Atatürk'ün bir lafı var. Az önce bir daha baktım. Muasır medeniyetler seviyesine çıkacağız dememiş. Muasır medeniyetler seviye ülkelerinin üstüne çıkacağız demiş. Teşekkür ediyorum. Uzun uzattım.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Kutluyoruz sizi de. Nice sağlıklı, uzun, başarılı yıllar diliyoruz. Sağ olunuz.
Üstün Hizmet Ödüllerimizden ilkini takdim ettik. Efendim Nuh'un Ankara Makarnası Genel Müdürü Sayın Şemsettin Aktuğlu'ya tekrar efendim çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık ve bir diğer ödülümüzü takdim edeceğiz. Evet. Ee, Sunar Yatırım'dan az önce de sizlere hitap eden çok güzel bir konuşma, sunum yapan Sayın Mustafa Çomu'yu davet etmek istiyorum efendim. Ve ödülü Samet Bey takdim etmek üzere. İrem Hanım, peki buyurunuz. Evet, bu organizasyonda çok büyük emeği geçen İrem Yakışıklı, Sayın Mustafa Çomu'ya ödülü takdim ediyor. Üstün Hizmet ödüllerimizi de takdim ettik. Sayın Mustafa Çomu, çok tekrar teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olunuz. Buyurun.
Tekrar tekrar yormayalım artık misafirlerimizi ama açıkçası çok e, bir ilave yapmak istiyorum. Zamanını çok e, kıymetli kullanarak dün e, maalesef dünkü yaşanan e, elim elim olayından, terör hadisesinden e, sonra açıkçası öncelikle e, şehitlerimizin ailelerine başsağlığını tekrar iletmek istiyorum. E, ama dün akşam e, o hadiseden sonra bir e, haber çıktı, belki görmüşsünüzdür. E, bunlara inat üretmeye devam edeceğiz e, diye. E, bizler belki gıda sektöründe e, belki roket üretmiyoruz, belki bu silah üretmiyoruz ama açıkçası e, bir o kadar da değerli ürünler üretiyoruz. E, ve biz de bunları üretmeye devam etmek zorundayız. Bunları yerli ve milli bir şekilde, e, sadece yerli firmalardan bahsetmiyorum. Türkiye'deki, Türkiye'de üretimden bahsediyorum özellikle. E, ülkemizde üretmeye devam ettiğimiz sürece inşallah biz de bunları başarmaya devam edeceğiz. E, bu doğrultuda çalışmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum ben de.
Biz de çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben bu organizasyon için.
Çok sağ olun. Kutluyoruz tekrar. Üstün Hizmet Ödülünü de takdim ettik. Sağ olunuz. Kutluyoruz efendim. Çok